YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün oldukça pratik bir tatlı tarifim var. Mutfaklarınız çok iyi değilse bile bunu çok kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. 10 dakikada hemen hazırlayıp dolaba kaldıracağım. Burada 100 gram tereyağı var. Tereyağını eritip üzerine un ekleyeceğim ve çok az kavuracağım. İsteyenler tereyağı yerine margarin de kullanabilir. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir su bardağı un ekleyelim. Kullandığım bardak ölçüsü bu tarifte süt, un ve şekerde 200 mililitrelik bardak kullanıyorum. Şimdi unu 2-3 dakika kavuralım. Tereyağı ve unu kavurduktan sonra da sütü ekliyorum. Toplam 1 litre süt ekleyeceğim. Kıvamı bayağı yoğunlaştı. Şimdi ocağın altını kapatmadan bir su bardağı şeker ekledim. Şeker eridikten sonra bir taşım daha kaynatıp ocağın altını kapatacağım. Ocağı kapattım arkadaşlar. Şu an kıvamı çok yoğun ama bunu çırptıktan sonra çok güzel bir kıvama gelecek. Öncelikle bir paket vanilin ekliyorum. Yalancı tavuk göğsüne ekleyeceğim son malzeme buzlu su. Aynı supangle yapar gibi son aşamada ekleyip mikserle ya da blenderla 4-5 dakika çırpmamız gerekiyor. Ben şimdi bunu mikserle 4-5 dakika çırpacağım. Çırpma işlemim de bitti. Şimdi tarifi kaselerde yapacağım. Tabii kıvamı çırpıldıktan sonra çok güzel oldu. İsterseniz sade yapabilirsiniz ama ben bir iki parça bisküvi koyacağım.
Bisküvili çikolata soslu yalancı tavuk göğsüm hazır. Şimdi dolapta en az 2-3 saat beklemesi gerekiyor kıvamının daha güzel olması için. Ama hava kararacak, o yüzden ben 1 saat kadar tutabileceğim dolapta. Daha sonra kıvamını sizlere göstereceğim. Çikolata sos olarak istediğiniz türden bir sos kullanabilirsiniz. Benim elimde yarım kutu açılmış krema vardı. Kremayı ocakta ısıttım. Ocağın altını kapattıktan sonra 80 gram çikolata ekledim. Çoğunluğu bitter çikolataydı. Daha sonra kremanın sıcağında eritip sosumu hazırlayıp üzerine döktüm. Şimdi tatlarımızı dolaba kaldırıyorum. O kadar güzel oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Özellikle sütlü tatlı seviyorsanız. Ben en son aşamada biraz buzlu su eklemiştim. Kıvamı çok güzel oldu bundan dolayı. Aynı spanglede olduğu gibi. Unu kavurup da yaptığım için kıvamı bence çok daha güzel oluyor. Belki bir tık daha uğraştırıyor ama böyle denemenizi tavsiye ederim. Ben üzerine çikolata sos döktüm. Sadece tarçınla ya da kakaoyla ya da sade olarak da servis yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Sizden de ufak bir ricam var. Videoları izledikten sonra beğeni yapıp yorum bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.